Şu anda Tomara Şelalesi Tabiat Parkı'na geldim. Erzincan'dan geliyorum. Erzincan'a da İstanbul'dan geldim. Şu gördüğünüz dağlardan aşağı indim. Benzinim de şu anda bitmek üzere. Bitti, bitecek. Yolda kalırsam ne yapacağımı da şu anda tam bilemiyorum. Evet. 1000 kilometre yol yaptım, geldim. Şöyle fiyatlar da böyle. Geldiğinizde bu fiyatları vereceksiniz. Bu fiyatları vermeden içeriye girmek olmaz. Biz bastırdık. Ben sana YouTube'un adresini vereceğim, tamam mı? İzlersin beni.
Beni çektin mi?
Çekim mi?
Beni çekeceydin ya.
Ha, çekeceğim, çekeceğim. <laughs> Evet, bu arkadaş yani elinden gelen her şeyi yapıyor yani. Benimle alakalı değil. Adam ne yapsın yani? Özel sektör değil mi?
Evet.
Özel sektör. Ben ya 1200 kilometre yol yaptım bunu. Aslında beni başka bir yaylaya gönderdiler beni.
Tomara için mi yaptın?
Giresun'a gidiyordum ben. Erzincan, Bayburt, Gümüşhane için geldim o yoldan ama benim bir arkadaşım Erzincan'ın ne dedi biliyor musun?
Evet.
İşte burayı söyledi, bir de yayla söyledi ama yaylaya gidemiyorum, uzaktaymış.
O yaylaya gerek yok. Buraya sen git, gez.
Heh.
Ondan sonra gel bana dersin ki haklıymışsın.
Tamam ama Sultan
Heh.
Pestel ha.
Sultan Pestil Köme.
Ya, tamam. Görüşürüz.
Oldu, görüşürüz.
Hadi kolay gelsin. Evet.
Ben senin numaran mıydı orada? Bende vardı onda o şey.
Şöyle gördüğünüz gibi otoparkı da var tekrar içeride. Tek düşüncem ne biliyor musunuz? Tek düşüncem inşallah yolda kalmayız. Şu anda iki bayan iki erkeğiz biz. Diğeri benim bacanak. Biz burada kalırsak ne yapacağız bilemiyorum şu anda. Evet. Tomara Şelalesi. Şu anda sesini duyuyorum şelalenin.
1200 kilometre yola 2000 lira benzin parası, dönüş 2000 lira, 4000 lira inşallah değer. Evet. Sadece şu anda dere akıyor. Şelaleyi daha görmedik henüz. Fasulyeler. Kaç para fasulye?
80 lira abi.
80. Gördüğünüz işte bak. Şu anda aslında 25 lira fasulye. Arkadaş 80'e satıyor ama gerçek doğal bir fasulye. Fasulye doğal. 80 lira. İlk sezonunda 145 liraya aldım yedim ama şu anda 25 liraya düştü aslında fasulye. Bu şelale bakalım neymiş? Burası neymiş? Neresiymiş şelale? Şöyle bir gidelim isterseniz bakalım şimdi. Evet. Evet. Bu su içiliyor mu acaba? İçtin mi? İçiliyor mu?
İçiliyor, içiliyor.
<laughs> Eyvallah, sağ ol.
Ya biz doldurduk şişeyi.
<laughs> Afiyet olsun.
Sağ ol.
Evet. Burada şimdi suyumuzu içelim, devam edelim. Çok güzel bir su, evet. Tadı da güzel. Bu hayratı Güneş Hüseyin Kadız'ın oğlu merhum Turgut'un anısına yaptırılmıştır. 2018, Allah rahmet eylesin. Evet. 1200 kilometre yol yaptığımız şelalemiz bu. Tabii bu şelale değil aslında ama şelale diye biz geldik buraya kadar böyle.
Şelaleyle bir alakası var mı, yok mu, dere mi, tepe mi onu ben bilemiyorum. Gördüğünüz gibi sesi güzel. Ama bir dere, şelale falan değil bu bence yani.
Böyle alalım böyle mahvoldu.
Şöyle gidiyoruz. Şelalenin bulunduğu yerde böyle piknik alanları da var. Çayınızı rahat rahat içersiniz. Evet. Gördüğünüz gibi o Tomara Şelalesi burası. Şu anda Tomara Şelalesi. Şelale yüksekten aksa tabii daha bir harika olabilir aslında yani. Evet. Şelale mi diyelim, dere mi diyelim? Bence bir dere bu. Şelaleyle bir alakası yok tabii ki. Ama güzel.
Çok tırmanacak mıyız?
Ya küçükler var ya, yeter. Ne bileyim falan.
Tomara Şelalesi 70 dekarlık bir alana saltanatını kurup Gümüşhane'ye 1380 metre yükseklikten bakan Tomara Şelalesi 2011 yılında Tabiat Parkı olarak kabul edilmiştir. Kaynağını yeraltı sularından alan şelale yaklaşık 25 metre ve 15 metre yükseklikten gür ve görkemli bir şekilde çoğalıp yolculuğuna dar ve derin bir vadiye kıvrılarak devam etmektedir. Doğanın eteğinde çok sayıda farklı kaynaktan fışkıran bir doğa harikası yöre halkı tarafından Kırk Gözler olarak da adlandırılmakta, manzarası kadar efsaneleriyle dikkat çekmektedir. Kolay gelsin. Al usta benim adresimi ha. Buradan bakarsın, tamam mı?
Abi Tomara Şelalesi'ne çıktın mı sen?
Çıktım ben oraya kadar ama hangi şey ile ait burası?
Orası Gümüşhane. Şiran.
Gümüşhane'ye mi ait?
Gümüşhane Şiran, evet.
Teşekkürler. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet. Gümüşhane Şiraz kasabasına aitmiş. Bu şelale. Şelale demeyeceğiz buna. Tabii dere diyeceğiz yani. Evet. Şu anda Saraycık köyünden geldik. Yol ağzına indik. Buradan şu anda yolumuz Trabzon. Daha bir hastaneye gideceğiz. Hastanenin ismini reklam yapmak istemiyorum. Giresun'da çözülemeyen bir tıbbi olayı orada çözdürmeye gidiyoruz inşallah. Sizlerle bu yolda beraber olmak dileğiyle. Evet, şu anda